burada Karan. Aleyne gelmek üzere. İkimizin tanıştığını görürse bütün plan suya düşer. Hadi git ben arayacağım seni hadi. Ayşe sen beni oyalıyor musun? Ne oyalaması ya? E hani beni Aleyna ile tanıştıracaktın? Bak benim kaybedecek vaktim yok. Unuttun galiba sen. Ya ne oyalayacağım? Masal gibi bir tanışma olsun diye uğraşıyorum burada herhalde. Ha, ne yapıyorsun mesela? Anlat ben de bileyim. Yani henüz bir şey yapmadım. Ama fırsat kolluyorum tamam mı? Hadi. Bilerek erteliyorsun değil mi? Neden? Sana değil de ona aşık olurum diye mi korkuyorsun? Aysel, benim kaybedecek vaktim yok. Ne korkacağım ya? Allah Allah. Oğlum seni fazla şımartmışlar ha. Sen kendini dayanılmaz erkek falan mı zannediyorsun acaba? Aynen dayanılmazsın. Ama çekilmez anlamında. Hadi git şimdi. Bak her şeyi mahvedeceksin. Ya Aleyna gelecek şimdi. Hadi git. Şu şirketin yıl dönümü tatavası bitsin. Ben zaten tanıştıracağım sizi. Heh, o yıl dönümü tatavasına beni de sok. Davetiyeler çoktan gitti. Yapamam. Yapma Aysel, yokuş yapıyorsun. Yapma, yapma, yapma. Yaparsın sen, yaparsın. Ben sana güveniyorum. Sen bir yolunu bulursun. Aysel, yemek yemedin değil mi? Ya daimi diyette beni Yeliz'e mahkum etme. Hadi yemekhaneye gidelim. Yani başka bir planın yoksa tabii. Aleyna gelecek de biz onunla çıkacağız yemeğe. Sana afiyet olsun Hadi ya. Yeliz'e mahkum oldum desene. Artık bu sonraki sefere. Teşekkür ederim. Fark etmenize gerek yok. Çıkacağım zaten. Tabii efendim. Aysel. Çok bekletmedim değil mi? Arzu. Arzu bir dakika. Arzu, senin gözlerin kalabalık sokaklar gibi gülüyor. Ama benim aradığım bu değil. Bak, hani sen bana seni öyle bir severim ki bu ikimize de yeter diyorsun ya. Ben bununla yetinemem. Bir saniye. Üş. Ne olur böyle dinle. Bak, benim içimde çok kötü büyük bir ateş var ve bu ateş. Eğer birine gerçekten aşık olup onun için yanmazsam beni bitirecek. Özür dilerim. Hadi Sen değilsin. Ne oldu? Yani belli ki özel bir şey konuşuyorlar. Biz de durduk dinliyoruz. Kim bunlar? Yani kız buradan arkadaşım da be. Çocuk ben de bana da bir tanıdık geldi ama. Yani şu an ne yeri ne zaman biliyorum. Özür dilerim. Ama bu konuşmayı yapmamız lazım. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çocuğu senin arkadaşın sandım. Anne tuhaf sahne oldu. Hadi çok acıktım ben. Vay be, hayatımın en romantik reddedilmesini yaşıyorum. Ama seni daha önce görmedim bile. Arzu, ya ben bir ayrılık provası yapıyordum da. Anlayışın ve yardımın için çok teşekkür ederim. Umarım gerçekte böyle bir şey yaşamazsın. Görüşürüz.